Evet arkadaşlar, bugün çok epik bir video çekeceğiz. Odamda paranormal varlıklar, cinler, hayaletler var mı onu öğreneceğiz. Evet, şimdi deftere burada bir hayalet olup olmadığını soracağım. Evet, gördüğünüz gibi sordum. Şimdi defterin kapağını kapatacağız. Evet, şimdi uygulayacağım teknik çok gizli bir teknik. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi özel tekniğimi uyguladım. Bir dakika beklememiz gerekiyor. Evet, bir dakika bekledik. Şimdi bakalım ne olmuş. Evet, defterimizi açıyoruz. Evet, açıyorum. Gerçeklerle yüzleş... Yüz... Ananı... Evet, açıyorum. Gerçeklerle yüzleşmeye hazır mısın? Oh, yok artık. Yok artık. Yok artık, varmış. İmza bile atmış. Piçe bak. Sonunda be. Sonunda geldi mi be ya? Güzel evmiş lan aslında. Ananı sikeyim Saddam Hüseyin. <laughs> Ananı sikeyim Saddam Hüseyin.
كلنا سلمى.